Senin her şeyden emin olman gerekiyor. Bilmiş gibi davranman gerekiyor. Hep gibiyle yaşamanı istiyorlar senin. Hayatı gibiymiş gibi yaşamanı istiyorlar. Çünkü onlar her şeyi gibiymiş gibi yaşıyorlar. Mesela zekiymiş gibi yaşıyorlar. Mesela mutluymuş gibi davranıyorlar. Mesela akıllıymış gibi davranıyorlar. Mesela düşünceleri varmış. Anlattıkları şeyler, savundukları şeyler kendilerine aitmiş gibi davranıyorlar. Normal olmanı istemiyor. Kimse senin insan olmanı istemiyor. Herkes kendini unutmuş ve senin de onlar gibi robot olmanı istiyorlar. Herkes aynı şeyi savunuyor. Bir veri girilmiş. O veriyi herkes savunuyor. Aynı veriyi savunuyor herkes. Aynı veri. Din, inanç, siyaset, düşünce. Şu şöyledir, bu böyledir, o öyle olması gerekir. Benim bir amacım yok. Amacım önceden fikirsiz olmaktı, düşüncesiz olmaktı, normal olabilmekti, eskiye dönebilmekti. Baktım herkes ileriye gidiyor. İleriye gitmekte bir sorun var. Dedim geriye gitmem <laughs> lazım benim. Asıl sorun geriye gitmekmiş. Yani kendine dönmek, kendini hatırlamak, özüne dönmekmiş. İnsan tanıyın, sosyal olun. La bir kere de kendinle sosyal olsana. İnsanlarla konuşun, ortamlara gir. Bir kere de kendinle konuş. Biz çıkıyoruz dışarı. Sen çıkmıyorsun ki. Senin ha şu beynin çıkıyor. Sen çıkmıyorsun dışarı. Yemek yiyen de beynin, arkadaşla sohbet eden de beynin, havuz sahilinde denize giren de o beynin, manzaraya bakıp öf ne güzel manzara diyen de o beynin. Biz sosyalleşiyoruz. Ya sen sosyalleşmiyorsun. Senin fikrin, egon sosyalleşiyor. Seni daha çok hapsetmek, kendisine ait bir mal olarak tutmak için seni dışarı atıyor, seni konuşturuyor. Sana diyor ki işte sen bunu savunuyorsun, bunu savun diyor, bunu söyle <laughs> diyor. Sen de o anlattığın, savunduğun, yaptığın şeyleri kendine ait zannediyorsun. Kibrin, egon elinde tutmak için sana bir şeyler yaptırıyor ve onları senin yaptığını sana hissettiriyor. Seni manipüle ediyor. Özgürmüşsün gibi hissettiriyor sana. Orijinal olan, güzel olan ne varsa her şey hissetmektedir. Hissedersin, Tanrı'yı hissedersin, kendini hissedersin, aşkı hissedersin. Maddi şeyleri yaşarsın. Ama maddi şeyler değersizdir biliyorsunuz. Altınlar değersizdir, gümüşler değersizdir, yakutlar değersizdir. Herkesin altını, yakutu, gümüşü var. Herkesin devre mülkü var ama kimsenin huzuru yok. Kimse mutlu değil. Herkes stresli, herkes kaygılı. İnsan ne zaman iletişim kurar biliyor musun? Sustuğu zaman. Sen sustuğunda iletişim başlar. Ya da şeyi düşün ya, bir insan neden konuşur? Anlaşılmak için, iletişim kurmak için değil mi? Kimse seni duymuyor ki. Ne anlatırsan anlat. Biz niye konuşuyoruz? Niye konuşmak zorundayız? İletişim kurmak için. Kimse seni dinlemiyor ki. Sen de kimseyi dinlemediğin gibi. Ya hadi geçtim, insanlarla konuşuyorsun. Sen kendi kendine konuşuyorsun. Şurası devamlı dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ben yemek yaparken, çamaşır yıkarken her zaman dönüyor yani. Eşinle sevişirken bile şurası dönüyor. Niye sen kendi kendine konuşuyorsun? Hadi konuşmanın bir açıklaması var. Diyorsun ki iletişim. İletişim kurmak için. Kendine niye konuşuyorsun?
Kadın ve erkek arasındaki ilişkilerde tek sorun kadınların bir şeyi anlayamıyor olmaları, hissedebilmeleri. Erkeklerin ise bir şeyi hissedemiyor olmaları. Ancak beyinleriyle idrak edebilmeleri. Kadınlar bir şeyi anlayamazlar, hissederler. O yüzden onların hislerine dokunmak zorundasın. Erkekler ise bir şeyi hissedemezler. Onlar ancak beyinleriyle idrak edebilirler. O yüzden onların beyinlerine, mantıklarına, kurallarına dokunmak zorundasın. O yüzden zaten erkeklerin yarattığı işlerine gelen çarpıtılmış Tanrı'ya inanmak zorunda kalıyoruz. O yüzden iki farklı türün, iki farklı ruhun birbirine aşık olmasının imkanı yok. Arada sadece çıkar ilişkisi var. Birbirimizin eksiklerini tamamlıyoruz ve birbirimizi olmadığımız bir insan gibi gösteriyoruz. Karşı tarafı gerçekte öyle olmayan ama hayallerindeki bir insanmış gibi hissettiriyoruz. Ve biz buna da aşk diyoruz. Aşkı doğa yaşar, aşkı bitkiler yaşar, aşkı hayvanlar yaşar. Çünkü onlar anı yaşarlar. Yani aşk anı yaşamaktır. Birbirinin hayallerini, heveslerini yalamak değildir.